75 Kıyamet Suresi. Mushaftaki sıralamada 75. İniş sırasına göre 31. suredir. Karya suresinden sonra, Hümeze suresinden önce Mekke'de inmiştir. 1. İbn-ül Cevzi surenin Mekki oluşunda İcma olduğunu söyler. 2. Ayetlerinin adedi 40'tır. 3. 3. İnsan zanneder mi ki biz, onun kemiklerini bir araya toplayamayız? 4. Evet, biz, parmak uçlarını bile düzeltmeye kadiriz. 5. Fakat insan önündekini yalanlamak ister de. 6. Kıyamet günü de ne zamanmış? Diye sorar. Ayetlerin nüzul sebebi ile ilgili rivayetler. Bir meşhur olan görüşe göre, ayette yer alan, insan, kelimesi ile muayyen bir kimse kastedilmiştir. 4. Abu ayet Adi veya Amr B. Rabia hakkında nazil oldu. O Nebi, S. A. V.'ye geldi ve şöyle dedi. Bana kıyamet gününden, nasıl olacağından, kıyametin halinden, durumundan bahset. Onun hali, durumu nasıldır? Nebi, S. A. V. Ve ona bu husustaki yeterli bilgiyi verdi. Adi B. Rabia şöyle dedi. Bugünü gözümle görsem bile seni tasdik etmem ey Muhammed, ona iman etmem. Allah şu kemikleri bir araya toplayabilir mi? Dedi. Rasulullah. Evet, buyurdu. Adi veya Amr, Resulullah'la alay etti. Bunun üzerine Allah Teala bu ayeti indirdi. 5. B.V. bu Adi İbn Rabia'nın Zühre oğulları ile antlaşmalı ve El-Ahnes İbn Şerik veya Şüreyk damadı olduğunu da kaydeder. 6. B.İbn Abbas'tan rivayete göre bu ayet Allah düşmanı Ebu Cehl'in ölümden sonra diriltilmeyi inkarı üzerine nazil olmuştur. 7. O şöyle derdi. Muhammed, S. A. S. Allah'ın bu kemikleri çürüyüp dağılmalarından sonra bir araya getireceğini ve tekrar onları yeni bir yaratık olarak var edeceğini mi iddia ediyor? 8. 2 Bir grup kelamcı, bu ifade ile öldükten sonra dirilmeyi inkar eden herkes kastedilmiştir, demişlerdir. 9. 16. Onu acele etmen için dilini onunla depretme. 17. Onu toplamak, onu okutmak şüphesiz bize aittir. 18. Öyleyse biz onu okuduğumuz zaman sen onun kıraatine uy. 19. Sonra onu beyan etmek de hiç kuşkusuz bize aittir. Ayetlerin nüzul sebebi ile ilgili rivayetler. Bir Buhari'nin değişik kanallardan Abdullah İbn Abbas'tan rivayetine göre, H.Z. Peygamber, Cibril kendisine bir vahiy getirdiğinde onun okuması bitmeden, kendisine vahyolunanı unuturum endişesiyle hemen okumaya çalışır, dilini depretir ve bu da tabii kendisine oldukça zor ve ağır gelirmiş. İşte bunun üzerine Allah Teala bu ayetleri indirmiş. Bundan sonra H.Z. Peygamber, Cibril vahiy inzali bitirinceye kadar dikkatle dinler ve onun ayrılmasından sonra kendisine vadedildiği gibi, Cibril'in indirdiğini aynen okurmuş.
10. 2 Aynı hadisi Humeydi'nin İbn Abbas'tan rivayetinde, Allah'ın Resulü, S.A.V. kendisine besmele indirilinceye kadar surenin tamamlandığını, surenin sonuna ulaşıldığım, bilmezdi, fazlalığı vardır. 11. 3 Müslim'in de kendi isnadıyla, onu acele etmen için dilini onunla depretme. Ayeti kerimesi hakkında İbn Abbas'tan rivayetle tahrik ettiği haber ayrıntılarda bir takım farklarla şöyledir. H.Z. Peygamber, S.A.V. Cibril kendisine bir vahiy getirdiğinde dilini dudaklarını hareket ettirir ve hem vahiy dinlemek hem de dilini dudaklarını hareket ettirmek kendisine zor gelirdi. H.Z. Peygamber, S.A.V. in vahyin gelişi sırasında dilini dudaklarını deprettiği herkesçe görülen, bilinen bir haldi. İşte bunun üzerine Allah Teala bu ayetleri indirdi de ondan sonra H.Z. Peygamber, S.A.V. kendisine Cibril geldiğinde başını eğer, onun getirdiği vahiy dinler, o gittikten sonra da Allah'ın kendisine vadettiği gibi, kendisine gelen vahiy okurdu. 12. 4 Abdullah B. Abbas diyor ki, Resulullah'a vahiy geldiğinde onu ezberlemek maksadıyla dilini hareket ettirirdi. Bunun üzerine Allah Teala, onu, acele alasın diye dilini Cebrail ile birlikte hareket ettirme ayetini indirdi. 13. 5 Abdullah B. Abbas bu ayeti izah ederken diğer bir rivayette de şöyle diyor. Cebrail, Resulullah'a vahiy indirdiğinde Resulullah, Cebrail'in okumasıyla birlikte dilini ve dudaklarını hareket ettirirdi. Bu ona zor gelirdi. Öyle ki, onun bu hareketi, görenler tarafından fark edilirdi. Bunun üzerine Allah Teala, Kıyamet suresindeki, "Ey Muhammed, Cebrail sana Kur'an'ı okurken, onu acele almak için Cebrail ile beraber dilini oynatma. Onu, senin göğsünde, bir araya toplamak ve okutmak şüphesiz bizim işimizdir. Biz onu okuttuğumuz zaman, indirdiğimiz zaman, sen onun okuyuşunu takip et. Onu dinle, sonra onu açıklamak şüphesiz bizim işimizdir. Yani, Kur'an'ı senin dilinle açıklamak bizim işimizdir." Ayetleri indi ve artık ondan sonra Cebrail Resulullah'a geldiğinde başını eğer ve onu dinlerdi. Cebrail gidince de, Allah Teala'nın, ona vaat ettiği gibi vahyedileni okurdu. 14. Taberi bu izah tarzını tercih etmiştir. 15. 6 Mücahid ve Katade'ye göre Abdullah B. Abbas'tan nakledilen diğer bir görüşe göre, Allah Teala'nın, Resulullah'a, Cebrail Kur'an'ı okurken ona acele almak için dilini oynatmamasını emretmesinin sebebi şudur. Resulullah, Cebrail kendisine Kur'an okurken onu unuturum korkusuyla Cebrail ile birlikte dilini hareket ettirir ve Kur'an'ı acele ezberlemek isterdi. Allah Teala, Kur'an'ı onun kalbinde yerleştireceğini ve unutturmayacağını beyan ederek Resulullah'ın acele etmemesini bildirmiştir.
16. 31. İşte o tasdik etmemiş, namaz da kılmamıştı. 32. Fakat yalanlamış, yüz çevirmişti. 33. Sonra da salına salına kendinden yana olanlara gitmişti. Ayetlerin nüzul sebebi ile ilgili rivayetler. Bir Katade'den rivayete göre bu ayeti kerimeler de Ebu Cehel hakkında nazil olmuştur. Rivayete göre o, salına salına yürürmüş. 17. 2 Mücahid, Katade ve İbn Zeyd'e göre bu ayetlerde anlatılan kafirlerden maksat, Ebu Cehil'dir. Bundan sonra gelen ayetlerde onu tehdit etmektedir. 18. 34. Yazıklar olsun sana yazıklar. 35. Yine yazıklar olsun sana yazıklar. Ayetlerin nüzul sebebi ile ilgili rivayetler. Bir Yakup İbn İbrahim kanalıyla Said İbn Cübeyr İbn Abbas'a bu ayeti kerimeleri sormuş, o da demiş ki: Bunları Resulullah kendiliğinden, bir vahye dayanmaksızın, ya da kendisine bunları söylemesi vahyolunmuş olmaksızın, söylemiş, daha sonra da Allah Teala bu ayetleri indirmiştir. 19. 2 Katade, Kelbi ve Mükatil şöyle demektedirler. H.Z. Peygamber, S. A. V. Bir gün Ebu Cehil'in yakasından tutmuş ve "Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun," buyurmuş. Allah'ın düşmanı Ebu Cehel. Ne o, beni tehdit mi ediyorsun? Allah'a yemin ederim ki ne sen, ne de Rabbin bana bir şey yapamazsınız. Mekke dağlarının arasında yürüyenlerin elbette en güçlüsü benim ben, demiş, sonra da elini H.Z. Peygamber, S. A. V. İn elinden çekip gitmişti. Bunun üzerine H.Z. Peygamber, S. A. V. İn, Ebu Cehil'e dediği gibi, Allah Teala aynı anlamda olmak üzere bu ayeti inzal buyurdu. 20. 3 Katade diyor ki, Resulullah, S. A. V. Ebu Cehil'i yakaladı, elinden tuttu ve ona, "Gerektir sana bela gerek, yine gerektir sana bela gerek," buyurdu. Ebu Cehil, "Ey Muhammed, ne sen ne de Rabbin bana bir şey yapabilirsiniz. Zira ben Mekke'nin iki dağı arasında en güçlü kimseyim," dedi. Bedir Savaşı başladığında yine Müslümanlara üstten baktı ve "Artık bugünden sonra Allah'a kulluk edilmeyecektir," dedi. Allah da onun boynunu vurdurdu ve onu en kötü bir şekilde öldürttü. 21. 4 Afi kanalıyla İbn Abbas'tan naklettiği bir hadiste o şöyle anlatıyor. Onun üzerinde 19 vardır. 22. Ayeti kerimesi nazil olduğunda Ebu Cehel, Kureyş'e, "Analarınız size ağlasın, İbn Ebi Kebşe, H.Z. Muhammed'i kastediyor, size, cehennem bekçilerinin 19 olduğunu haber veriyor. Siz ki bu kadar çok ve güçlüsünüz, sizden 10 kişi cehennem bekçilerinden birini tutamayacak, hakkından gelemeyecek mi?
Demiş. İşte bunun üzerine Allah Teala peygamberine, Ebu Cehl'e varmasını ve ona, yazıklar olsun sana yazıklar olsun. Yine yazıklar olsun sana yazıklar olsun. Demesini vahyetmiş. 23. 5 Musa B. Ebi Ayşe diyor ki, ben, Said B. Cübeyr'e dedim ki, Resulullah bunları Ebu Cehil'e kendiliğinden mi söyledi yoksa Allah Teala ona emretti de onun için mi söyledi? Said dedi ki, o kendiliğinden söyledi. Daha sonra Allah Teala bu ayetleri indirerek şöyle buyurdu. Gerektir sana bela gerek. Sonra yine gerektir sana bela gerek. 24. 1. Heyet, Kur'an Yolu, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları, ve 429. 2. İbnül Cevzi, Zadül Mesir, 8/415, Kurtubi, Camiül Ahkamil Kur'an, 19/60. 3. İmam Celaleddin Es-Suyuti, Lubabun Nukul fi Esbabin Nuzul, Fatih Yayınevi, 2/698. 4. Fahreddin Er-Razi, Mefatihül Gayb. 5. Senedi yoktur. İmam Ebu'l Hasan Ali bin Ahmed el-Vahidi, Esbab-ı Nüzul, İhtar Yayıncılık, 374. İbnül Cevzi, Zadül Mesir, 8/416-417. 6. El-Bigevi, Mealimit Tenzil, 4/421, Fahreddin Er-Razi, Mefatihül Gayb. 7. Kurtubi, Camiül Ahkamil Kur'an, 19/61. 8. Ebu Hayyan, Bahrül Muhit, 8/384-385, Kurtubi, Camiül Ahkamil Kur'an, 19/63. 9. Fahreddin Er-Razi, Mefatihül Gayb. 10. Buhari, Tefsir Kur'an, 75, El-Kıyame Suresi, 1-2 Bedu, 1 Vahiy, 4, Müslim, Salat, 147, Tirmizi, Tefsir Kur'an, Kıyame, 75/1, hadis numara, 3329, Ahmed İbn Hanbel, Must, 1/343, Ahmed Abdurrahman el-Bena, Minhatul Mabud fi Tertibi Musnedit Tayalisi Ebi Davud, 2/25. İmam Celaleddin Es-Suyuti, Lubabun Nukul fi Esbabin Nuzul, Fatih Yayınevi, 2/699. 11. Ebu Bekr Abdullah İbn Ez-Zübeyir el-Humeydi, El-Müsned, Tah, Habir Rahman el-Azami, Beyrut Tarihsiz, 1/242-243, hadis numara, 527, 528. 12. Müslim, Salat, 147-148. 13. Buhari, Tefsir el-Kur'an, Şuur, 75, Bab, 1, İbn Cerir et-Taberi, Kemül Beyan.
14. Buhari, Tefsir el-Kur'an, Şuur, 75, Bab, 1. 15. İbn Cerir et-Taberi, Kemül Beyan. 16. İbn Cerir et-Taberi, Kemül Beyan. 17. Fahreddin er-Razi, Mefatihül Gayb. 18. İbn Cerir et-Taberi, Kemül Beyan, 30/114. 19. Nesai, İmam Celaleddin Es-Suyuti, Lubabun Nukul fi Esbabin Nuzul, Fatih Yayınevi, 2/700. 20. İbn Ebi Hatim, İbn Cerir et-Taberi, Kemül Beyan, 30/124, İbn Kesir, Tefsirül Kur, Anil Azim, 7/108, Fahreddin Er-Razi, Mefatihül Gayb. 21. İbn Cerir et-Taberi, Kemül Beyan. 22. Müddessir, 74/30. 23. İbn Merdui, İbn Sörir, İmam Celaleddin Es-Suyuti, Lubabun Nukul fi Esbabin Nuzul, Fatih Yayınevi, 2/699-700. 24. İbn Cerir et-Taberi, Kemül Beyan. 76 İnsan Suresi.